İş yeri içerisinde yaptığımız aramada koli içerisinde paketlerin arasında gizlenmiş. Paketi kontrol ediyoruz. Evet, içerisinde renk görünümü itibariyle kubar esrar maddesi. Devam eden aramalarımızda yine aynı iş yerinde plastik çöp kovasının içerisinde yine paketlenmiş şekilde renk görünümü itibariyle kubar esrar maddesi yaklaşık daralı bir buçuk kilogram ağırlığında. Yine aynı şekilde kubar esrar maddesi. Evet, aynı şekilde kubar esrar maddesi.